Taktım. Bekle.
Hocam bekleyemem, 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 bekleyemem.
Hayır, sıra bende. Aldım, taktım. Şimdi sıra sende. Şimdi sıra sende.
İyi tamam. Nerede yeşil? Şuraya takayım bari.
Evet.
Ay. Oldu mu?
Oldu. Sıra bende. Aldım, taktım. Bekle. Ben taktıktan sonra. Şimdi sıra sende. Acele etme.
Neyse.
Evet, sıra bende. Bekle. Bekle. Şimdi sıra sende.
Öf, hocam bak sıkıldım, ben bu oyunu bırakıyorum. Şimdi bana niye bunun böyle yaptığımızı bir anlatır mısın lütfen?
Şimdi okullar açılıyor. Uyum haftası dedik, değil mi? Oryantasyon haftası dedik, başladı. Okul öncesi çocuklarımızın ilk öğrenmesi gereken, hatta en önemli ilk temel kurallardan bir tanesi beklemek ve sıra almak. Bunu eğitimin her aşamasında, masada oturmaktan, yemek yemekten, sıra beklemekten, dersi dinlemekten tutun da arkadaşlarıyla iletişimden, oyunda sırasını beklemekten tamamını, hayatının tam anlamına, hatta evde bile öğrenmesi gereken temel becerilerde yeri var. Çok çok önemli. Bu tarz minik oyunlarla siz de çocuğunuza beklemeyi ve sıra almayı öğretebilirsiniz.